Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere haberiniz olmadan adınıza şirket açılmasını nasıl önleyebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dolandırıcılar bir şekilde kimlik bilgilerinizi ele geçirip haberiniz olmadan sizin adınıza illegal, illegal bir şirket açabilirler ya da sizi haberiniz olmadan illegal bir şirketin ortağı yapabilirler. Peki bunu nasıl önleyeceksiniz arkadaşlar? E-Devlet'e yeni gelen bir özellik sayesinde bunu engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun için ilk başta E-Devlet'e giriş yapıyoruz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra açılan sayfada bulunan arama kısmına kısıt yazıyoruz. Ondan sonra aratıyoruz. Arama sonucu olarak gelen ilk kısımda bulunan Ticaret Bakanlığı tire ortak tire yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri kısmını tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın fareyle gösteriyorum tıklamanız gereken yeri. Sonra açılan kısımda bulunan yeni başvuru kısmını tıklıyorsunuz. Açılan sayfada bulunan kısıt türünün altında bulunan ortak ve yetkili diye iki kısım var arkadaşlar. Bu iki kısmı da tıklayıp işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra altta bulunan devam et kısmını tıklıyorsunuz. Sonra açılan kısımda bulunan bilgilendirme ve onay metninin altında bulunan yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum kısmının sol tarafında bulunan kutucuğu işaretliyorsunuz. Sonra altta bulunan devam et butonunu tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemi başarıyla bitirdik. Bu saatten sonra haberiniz olmadan hiç kimse sizin adınıza şirket açamaz veya sizi herhangi bir şirketin ortağı yapamaz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu yöntemi kullanarak adınıza şirket açılmasını ya da herhangi sizi herhangi bir şirketin ortağı yap, yapılmasını engelleyebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.